500 bin sözleşmeli personelin kadroya geçirilmesine ilişkin 12 maddelik düzenleme meclise gönderildi. Ancak imzalar henüz tamamlanmadı. Çalışanlar büyük bir sabırsızlıkla düzenlemenin yasalaşmasını bekliyor. Peki sözleşmeliler eğer kadroya ne zaman geçecekler ve hangi şartlarla kimler yararlanabilecek? Cevabı haberimizde.
Farklı kamu kurumlarında çalışan yaklaşık 500 bin kardeşimizle ailelerini bilfiil etkileyen bu önemli adımın hayırlı olmasını diliyorum. Sözleşmeli personelimizin de inşallah bundan sonra çok daha büyük bir şevkle vazifelerine sarılacaklarına inanıyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan 500 bin sözleşmeli personelin kadroya geçişiyle ilgili müjdeyi bu sözlerle duyurdu. Gözler Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne çevrildi. Sözleşmeli personelin kadroya alınması ile ilgili 12 maddelik teklif meclise sevk edildi. Sözleşmeliler şimdi teklifin bir an önce komisyon ve genel kurul gündemine gelmesini bekliyor. 4C'den 4B'ye geçenler Kültür ve Turizm Bakanlığı sanatçıları, vekil ebe, hemşire, aile sağlığı merkezi çalışanları gibi geniş bir kesim kadroya geçirilecek. Kadroya geçmek istemeyen sözleşmeli personelin hakları ise korunacak. 4 yıldan daha az hizmet süresi olanların bu süreyi doldurduktan sonra kurum içi veya kurumlar arası nakil yapabilecek. Ayrıca düzenlemeyle büyükşehir belediyelerinde işten çıkarılanlar görevlerine dönebilecek.
Hatta hatırlayın, seçimler öncesinde ne deniyordu? Hiç kimse belediyelerimizden atılamaz dedi. Öyle mi? Ve büyükşehir belediyeleri dahil kapının önüne konan işçilerimizi gördük mü? Gördük. Memurlarımızı gördük mü? Gördük. İşte şimdi onların hepsi tekrar yasal düzenleme ile evet görevlerinin başına dönecekler.
Sözleşmeliye kadro imkanı sağlayan düzenlemenin imzalar tamamlandıktan sonra bu hafta işleme alınması bekleniyor.